Zira bu rivayet günümüzde modern zamanlarda e, Müslüman kadınların ve Müslüman erkeklerin hadisle, sünnetle, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle, din algısıyla irtibatını e, çok büyük ölçüde dönüştüren etkenlerden birisi. Benim peygamberim böyle bir şey buyurmaz diye denilebilen, modern çağda diyebildiğimiz hadislerden birisi bu. Esasen bizim zihnimiz hadisleri kolay reddetmeye çok yatkın, çok hazır hale getirildiği için en küçük bir pürüzlü durum karşısında ya da pürüzlü gördüğümüz durum karşısında hemen hadisi reddetmeyi tercih ediyoruz. Böyle bir zihni yapımız var. Biraz yakından bakalım. Olay nedir? Bir hadisi reddetmek din algısına nasıl tesir eder? Bu tekil olayda bu hadisi reddettik diyelim ki. Benim peygamberim böyle bir şey söylemez dedik. İşte bu zihin yapısını bir konuşmamız lazım. Bu tekil olayda bu hadisi reddettik diyelim ki. Bu hadisi reddetmekle ne yaptık? Niye böyle bir refleksle hareket ettik? Çünkü bizim aklımızda oluşturulmuş, tarif edilmiş, tayin edilmiş bir din var. O dinle bu hadis örtüşmüyor. O zaman bu hadisi reddederek dini kurtarmamız lazım. Fakat bilmiyoruz ki hadisi reddederek din kurtarılmaz. Çünkü bugün bu hadisi reddedersiniz. Yarın başka birinin aklına başka bir hadis yatmaz. O onu reddeder. Öbür gün başka biri sünnetin bir kısmını reddeder. Başka biri sünneti tamamen reddeder. Çünkü mesele dini kurtarmak ya. Feda edilebilirler listesi oluşuyor zihnimizde ister istemez. Biz bu dini kurtarmak için neleri gözden çıkarabiliriz? İşte mesela böyle bir hadis. Önce bakıyoruz bu hadis acaba Kütüb-i Sitte'de var mı mesela? Yoksa daha kolay reddediyoruz. Varsa acaba Buhari Müslim rivayet etmiş mi? Eğer bunların dışındakiler rivayet etmişse biraz daha kolay reddediyoruz. Ama Buhari Müslim rivayet etmişse o zaman biraz daha belki zorlanarak filan evet diyoruz. Onlar da nakletmiş olsa bu hadis Kur'an'a uymuyor, dinin temel ilkelerine uymuyor. Bunu reddetmemiz lazım. Bunu yaptığımız zaman ne oluyor? Bunu yaptığımız zaman senedi sahih de olsa, Buhari Müslim tarafından da nakledilmiş olsa, ulema tarafından tarih içinde hep kabul edilmiş, sahih görülmüş, üzerine hüküm bina edilmiş de olsa, bir hadisin reddedilebileceği şeklinde bir kapı açılıyor zihnimizde. Bu kapı açılınca bir daha geri kapanmıyor. Hep açık kalıyor.
Ve o kapıdan biz az önce de söylediğim gibi her rastladığımız ve izah edemediğimiz rivayeti geri gönderiyoruz. Kapıdan dışarı gönderiyoruz. Bunun için tabii tırnak içinde İslami gerekçelerimiz de var. Başta işte Kur'an'a uygunluk, aykırılık söylemi var mesela. Bir hadis herhangi birimiz tarafından Kur'an'a uygun görülmediği takdirde, aykırı görüldüğü takdirde çok kolay reddedilebiliyor. Yahut dinin temel hedefleri, maksatları dediğimiz makasıd-ı şeria. Bunlarla da çatışmaması lazım. Çatışırsa reddederiz. Bunlar ne? E burada bir, bir miktar durmamız lazım. Çünkü dinin temelleri, maksatları, hedefleri dediğimiz şeyi çok büyük ölçüde dinin kendisinden değil, çağdaş değerlerden, değer yargılarından, kavramlardan hareketle dolduruyoruz. Ne diyoruz mesela? Eşitlik diyoruz, özgürlük diyoruz. Bu gibi kavramlarla dolduruyoruz. Makasıd-ı şeria bağlamının içini, kavramının içini böyle dolduruyoruz. Bizden öncekilerin farklı doldurmuş olması da çok önem ifade etmeyebiliyor bizim için. Ya da genel ahlaki ilkeler diye bir şey var. Bunlar evrenseldir. Bu evrensel ahlaki ilkeler de dinin en temel hedefidir, gönderiliş gayesidir. O halde bu temel hedefle çatışan cüz'i bir rivayet, tikel bir hadise reddedilmelidir, reddedilebilmelidir. Onlar ne? İşte onlar temel insan hakları, temel özgürlükler. Zulmetmeyeceksin, zulme maruz kalmayacaksın, haksızlık etmeyeceksin, eşit davranacaksın gibi artık evrenselleştiği söylenen temel ilkeler. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde bu tarz bir rivayet karşımıza çıktığında kafamızı duvara çarpmış gibi oluyoruz. Hayır diyoruz, benim peygamberim böyle bir şey söylemez. Benden önceki nesillerin bu rivayeti kabul etmiş olması da beni bağlamaz. Ben kendime, din algıma, değer yargılarıma bu rivayeti yakıştıramıyorum. Dolayısıyla bu rivayeti reddetmem lazım. Bu benim en tabii hakkım ve görevimdir. Nitekim Ankara İlahiyat'tan mezun bir bayan akademisyen yazar bir kitap yazmıştı. Hadis temelli kalıplarda kadın karşıtı söylem mi? Böyle bir kitabı vardı. İşte orada bu rivayeti de ele almıştı. Bu erkek egemen bir kültürün ürettiği bir rivayettir diyor. Benim peygamberim kadınlara sizin aklınız da noksan, dininiz de noksan demez. Bu dinin temel söylemleriyle çatışan bir şeydir. Dolayısıyla bu hadisten kurtulmamız lazım bizim. Hadis sahih mi? Önce buna bakalım.
Müttefakun aleyh bir rivayet. İmam Buhari ve İmam Müslim tarafından nakledilmiş. Almanya'da bir vesileyle söz döndü dolaştı bu rivayete geldi. Ben fark etmedim. Arka taraflarda oturan bir kardeşimiz ben bu hadisi okuyunca terk etmiş salonu, gitmiş. Sonradan bu hadisin uydurma olduğunu ya da sahih olmadığını söylemiş. Hoca böyle bir şey söyledi ama ben yakıştıramadım, bu hadis sahih değil demiş. Keşke dedim orada söyleseydi. Bizim insanları azarlamak gibi bir alışkanlığımız, böyle bir tavrımız yok. Oturur konuşurduk karşılıklı. Ya o beni ikna ederdi ya ben onu ikna ederdim ama konuşmak lazım. Fakat Ayni biraz daha cesurca gidiyor meselenin üstüne. Nevevi böyle demiştir ama ben buna katılmıyorum diyor. Ve şöyle diyor. Hayızlı kadının namaz kılıp oruç tutması haramdır. Çünkü bizzat şari bunu yasaklamıştır. Hayızlı kadın o durumda bir haram fiil işlemekten sakınmakla bir sevap kazanır. Namaz kılıp oruç tutsa o durumda günah kazanacak. Masiyet işleyecek. Kendisini masiyet işlemekten alıkoymak sevaptır. Ve kadın şüphesiz bu durumda da sevap alır. Noksan edin var mı? Yok. Ha, günümüzde bu meseleyi gündeme, oraya da bir değinmemiz lazım. Günümüzde bu meseleyi gündeme getirip, efendim hayız Kur'an-ı Kerim'de eza olarak ifade edilmiştir. Eza hastalık demektir. Hastadan da namaz oruç mükellefiyeti düşmez. O zaman hayızlı kadın dilerse namaz da kılar, oruç da tutar. Ama hadesten temizlenememe durumu olduğu için belki namazlarını kılmayabilir ama orucunu tutar. Nitekim bir kardeşimiz bir mail yazmıştı bana. Yoğunluğum dolayısıyla kesintili olarak haberleşebiliyoruz. Hanımı ibadetlerine düşkün, müttaki bir kardeşimiz ama o belli dönemlerinde de namaz kılıp oruç tutuyor. Kur'an'da bu yok diye kimse beni Allah'a kulluktan, ibadetten alıkoyamaz diyor ve namaz kılıp oruç tutmaya ısrarla devam ediyor. E bu tabi bizim en başta bizim bilincimizde sünnet-i seniyyenin tuttuğu yerin zedelenmiş, yıpranmış, sarsılmış olmasındandır. Biz bu dini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan daha iyi biliyoruz, daha iyi anlıyoruz gibi haşa. Sahabe-i kiramdan daha iyi biliyoruz, daha iyi anlıyoruz gibi haşa. Kendi hevai nefsimize göre hareket etmeyi tercih ediyoruz. Bu modern zamanlarda Müslüman bilincine arız olmuş çok önemli bir illettir. Ben böyle anlıyorum illeti diyoruz buna. Ben böyle anlıyorum illeti. Senin böyle anlaman onun öyle olduğunu göstermez. Zira sen ölçü değilsin. Ebubekir Sifil de ölçü değil.
Allah ve Resulünü en iyi anlayan kimse ölçü o. Allah ve Resulü ölçüdür. Ama o ölçünün nasıl anlaşılacağı noktasında ayağımız kaydığı için bu cümleyi kurdum. Temel ölçü Allah ve Resulünün söylediğidir. Kur'an ve sünnettir. Ama bu iki ölçüyü nasıl anlayacağımız konusunda biz yolumuzu şaşırıyoruz. Dolayısıyla bu iki ölçüyü nasıl anlayacağımız sorusuna cevap verecek bir ölçü de lazım. İşte o ölçü başta sahabe-i kiram olmak üzere bizim pak seleflerimizdir. Allah onlardan razı olsun ve onlara rahmet eylesin. bin dört yüz yıl boyunca bütün ümmet, bütün ümmet, yani sadece ehli sünnet değil, bütün ümmet icma etmiş ki kadın muayyen zamanlarında namazı da orucu da bırakır. Bütün bir ümmet arkadaşlar. Bunun içinde sahabe var, tabiun var ve onlardan sonra ortaya çıkmış bütün bid'at fırkalarıyla, ehli sünnetiyle hepsi var. Ve diyorlar ki bırakır, kılmaz, kılamaz, oruç tutmaz, tutamaz. Bugün biz de diyoruz ki yok arkadaş, onlar yanıldı, onlar göremedi, ben görüyorum. Böyle bir durumda insan, ben şahsen yani şaşırıyorum. Bu, bu şuna benziyor. Gündüz vakti adam size diyor ki şu anda gece. Yahu nasıl gece? Gündüz. Hayır efendim, gece. Şimdi siz gündüz vakti o kadar ayan beyan, o kadar delilden bürhandan müstahni bir şey ki baktığınızda görüyorsunuz. Yok efendim diyor, bir projektör ortalığı aydınlatıyor ve bu gece. Zorlanıyorsunuz yani. Bir insan bu noktaya nasıl gelir? Gündüze nasıl gecedir? Zorlanıyorsunuz. Bunun gündüz olduğunu, bu vaktin gündüz vakti olduğunu anlatmakta, ispat etmekte zorlanıyorsunuz. Bir insan bu noktaya nasıl gelir bunu anlamakta zorlanıyorsunuz. Biz şimdi böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Birisi bize diyor ki bu ümmet bin dört yüz sene boyunca uyudu. Kur'an'ı da anlamadı, sünneti de anlamadı. Şimdi biz anlıyoruz. Arapça da bilmiyoruz ha. Arapça da bilmiyoruz. Temel İslami ilimlerden hiçbirini de okumadık. Elimizde bir Kur'an meali var. Onunla yapıyoruz bu işi. Güler misin, ağlar mısın? Ben ağlam, ağlarım diyorum. Buna artık. Ha, gülenleri de takdir ederim çünkü gülünecek bir şey aynı zamanda. Acınacak bir şey.